Ki anne.
Dur keseyim. Evde ıslak mendil sileriz. Neden korneti oraya atıyorsun? Neden attın?
Çünkü anne ziyan oldu. Babam yiyince karnı şişiyor. Hepsini yiyince babam şişiyor. Ama senin şişmiyor.
Neden benim şişmiyor?
Çünkü sen bir sürü yemiyorsun.
Ama olsun, ben de bir sürü yemek istemiyorum.
Bir sürü yemek yemiyorsun.
Benimkini baban yesin.
Onu babam yerse anne güzel olmaz. Hepsini yerse babamın karnı şişer. Sonra ona karıncalandı diyorsun ama sen çok yemek verdiğin için öyle diyorsun.
O da çok yemesin. Az yesin söyle.
Ama anne sen ona çok koyuyorsun. İki tabak koyuyorsun. İki tabak koyuyorsun.
O zaman o da iki tabağın hepsini yemesin.
İki tabak.
Doydum desin. Doydum demiyor.
Baba olsun anne, bir şey olmaz. Sen onun karnını şişirtiyorsun. Çünkü ona çok yemekler koyuyorsun. Sen kendine az koyuyorsun.
Sen peki bir şey söyleyeceğim. Sen de çok ye, büyü o zaman. Sen çok mu yiyorsun?
Beni dinlemiyorsun anne bir daha. Bir daha dondurma iste ye.
Bir tane daha dondurma yiyecekmiş baban şimdi. Öyle dedi.
Değil mi?
<laughs>